Selam arkadaşlar. Motosiklet Hayali'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere zamansız tasarımı, harika sürüş yetenekleriyle MV Agusta Brutale S'i tanıtacağız. Bugün incelemesini yaptığımız motor MV Agusta Brutale 750S. Bu motor 2003 ile 2005 yılları arasında üretilmiştir. Bu tasarımla bu kasada daha yüksek hacimli motorlar daha sonraki yıllarda üretildi. Ama 750 modeli sadece 2003 ile 2005 yılları arasında üretilmiştir. Motorun tasarımını önden arkaya doğru inceleyecek olursak, önde motorun üzerine bir madalyon gibi asılı duran <clears throat> oldukça büyük, oldukça güzel aydınlatan bir far tasarımına sahip. Hemen yanlarında o yıllarda, 2000'li yılların başlarında, 2000'li yıllarda böyle çok büyük çomak gibi sinyallerle donatılmış birçok motosikletin arasında bununkiler büyük olmasına rağmen gayet güzel, gayet şık duruyor. Ama yine de oldukça büyük. Hemen farın üzerinde gösterge panelini koruyan, aynı zamanda motora aerodinamik bir tasarım görüntüsü kazandıran güzel bir maske var. Üzerinde de MV Agusta'nın logosu var. Ayna tasarımına bakacak olursak, aynalar gidonla aynı mesafede bir damla şeklinde tasarlanmış. Arkayı oldukça güzel gösteren ama yüksek süratlerde oldukça titreşimli olan, tasarım olarak çok harika duran aynalara sahip.
Önden arkaya doğru diğer tasarım detaylarına bakacak olursak deponun altı, şasenin önde motorun üzerindeki açık kısımları ve radyatörün kenarları alüminyum parçalarla hem korunmuş hem de tasarıma ayrı bir hava katmış. Depo tasarımına bakacak olursak da motorun kontak anahtarı deponun önüne, gidonun hemen arkasına yerleştirilmiş. Depo yukarıdan bakıldığı zaman çok geniş gibi durmasına rağmen aslında aşağıdan oldukça ince bir hatta sahip. Bu da sizin sürüşte ayaklarınızla depoyu gayet rahat sarmanızı sağlıyor. Buralarda depoya üçgen havası kazandıran oldukça güzel bir tasarım detayı var. Deponun altında motorun hava girişleri de bulunmakta. Bunlar da ızgaralarla gayet güzel bir şekilde motorun deposuna entegre edilmiş. Depodan seleye doğru indiğimiz vakit sele oldukça uzun ve geniş bir sele. Ve depoyla selenin ortası birleştiği yer oldukça ince tutulmuş. Ama arkaya doğru hafif genişliyor. Yalnız motorun çok rahat bir sürüş pozisyonu olmasına rağmen uzun yollarda bir 50, 100 veya 150 kilometreden sonra bu selenin sertliği oldukça rahatsız edici. Bu arada sele yüksekliği 815 mm. <clears throat> Eğer üzerine binip göstermem gerekirse, biliyorsunuz benim boyum 1.80. Üstüne oturduğumuzda dik oturabildiğimiz, rahatça oturabildiğimiz hoş bir sele. Yalnız dediğim gibi biraz sert. Ayaklarımızı üzerine koyduğumuz zaman düz bir oturma açısına sahipsiniz. Bu da uzun yollarda sizin yorulmamanıza, tabi dediğim gibi antiparalel selenin sertliğini bunun içine saymıyorum. Uzun yollarda sizin yorulmamanızı sağlıyor. Motorun gösterge paneline bakacak olursak oval şekilde dizayn edilmiş. Devir saat göstergesi analog, hız göstergesi dijital olan bir gösterge paneline sahip. Kontağı açtığınız zaman 299 km saati gösteriyor. Güneşli havalarda gayet güzel okunabilen, oldukça kullanımı kolay bir gösterge paneline sahip. Tamam dedi. Motorun kuyruk tasarımına bakacak olursak seleden sonra bir genişliyor. Ondan sonra geri arkaya doğru sivriliyor. Tekrar selenin altından far grubunu tutan plakanın bağlandığı ekstra bir kuyruk çıkıyor. Bu kuyruğa iki tane stop lambası eklenmiş. Eğer şu çomak gibi duran gıcık sinyalleri saymazsak kuyruk tasarımı oldukça güzel görünüyor.
Motorun egzoz tasarımına bakacak olursak, egzozlar ne büyük, ne kalın, ne çirkin, oldukça güzel tasarlanmış, üst üste bindirilmiş, gayet şık egzozlara sahip. Bu arada motorun sesi de büyüleyici. Hele ki 5000, 6000 devirden sonra o kadar tatlı, o kadar güzel ses veriyor ki gerçekten insanın hiç 5, 6 hatta 7000 devirin altında bu motoru kullanası gelmiyor. İstiyorsanız size motorun sesini bir dinleteyim. Motorun tekerleri önde ve arkada 17 inç. <clears throat> Ön tekerde 120, 70, 17 lastik ebatlarına, arkada 190, 50, 17 veya 180, 55, 17 lastik ebatlarına sahip. Arkada hem 190'lık hem 180'lik lastikleri istediğiniz gibi takabilirsiniz. Motorun teknik bilgilerine bakacak olursak, motorun kuru ağırlığı 189 kilo, ıslak ağırlığı ise 212 kilo. Motor sıralı 4 silindirli, su soğutmalı alüminyum bir motor. Silindir başı 4 valfe sahip. Motor hacmi ise 749 cc. Bu da motora 12.500 devirde 127 beygir yani 94 kW güç sağlıyor. 10.500 devirde 77 Nm torka ulaşıyor. Bu da motorun son süratini 251 km saate çıkarabiliyor. Sıfırdan 100'e 3.2 saniyede, sıfırdan 200'e ise 11.2 saniyede ulaşıyor. Motorun süspansiyonuna bakacak olursak önde ve arkada sak süspansiyonlar var. Önde upside down dediğimiz ters çatal 50 mm bir süspansiyona sahip. Hem ön süspansiyon hem arka süspansiyon sürücünün kilosuna, sürücünün isteklerine, kullanılacağı yollara göre hem geri tepmesi hem sıkıştırılması ayarlanılabilir. Motorun frenlerine bakacak olursak ABS olmamasına rağmen frenlemesi oldukça iyi. Bunu da önde çift diske, 310 milimetrelik çift diske ve 6 pistonlu Nissin kaliperlere borçluyuz. Arkada ise 210 milimetre tek disk ve 4 pistonlu Nissin bir kaliper var.
Şimdi de isterseniz motorun günlük kullanımda sürüş deneyimlerimden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bir defa motorun yakıtından başlayalım. Motorun deposu 19 litre hacminde. Yani bu da ortalama size 220 ila 250 kilometre bir menzil sağlıyor. MV Agusta'nın verilerine göre bu motor 100 kilometrede 7.9 litre benzin tüketiyor. Ama o sizin kullanımınıza daha çok bağlı bence. Yani eğer hızlı turlarda, hızlı süratlerde kullanırsanız bu 9 litreye yaklaşıyor. Eğer normal kullanırsanız 7 litrenin de altına düşebiliyor. Motor şehir içlerinde kullanırken oldukça rahat, kıvrak. Araba aralarına girerken, lambalardan geçerken, dur kalklarda sizi çok fazla yormuyor. Hidrolik bir debriyaja sahip olmasına rağmen debriyaj oldukça yumuşak. Ve bu da size şehir trafiğinde çok büyük avantajlar sağlıyor. Şehir dışında ara yollarda kullanırken virajlara çok rahat ve kendinden emin bir şekilde giriyor. Ve hiçbir şekilde sizi herhangi bir kaydırma veya ki herhangi bir tehlikeye sokmuyor. Otoban sürüşlerinde ise oldukça güzel bir hızlanmaya, oldukça stabil bir yol tutuşuna sahip. Motorun hızlanma verilerine bakacak olursak motor 5000-6000 devire kadar şehir içinde sizi çok fazla böyle öne atılır veya işte ne bileyim sizi böyle tehlikeye sokacak durumlara pek girmiyor. 6000 devirden 13.000 devire kadar çok güzel, çok hızlı bir ivmelenmeye sahip. Bu arada ses de dolu dolu kulağınıza geliyor. Ama 13.000 devirden sonra motor isminin hakkını verip vahşice ilerliyor, vahşice hızlanıyor. 13.000 devirden 15.000 devire devir kesiciye girene kadar motor sizi üstünde atacakmış gibi davranıyor. Motorun artı ve eksilerinden bahsedecek olursak, motorun artıları vahşi bir güce sahip olması. 750 cc klasında oldukça hızlı, rakiplerine göre çok çok üstün bir motora sahip. <clears throat> Diğer bir artısı o muhteşem sesi. O kadar güzel, o kadar tatlı, kulağı dolduran o kadar hoş bir sesi var ki bunu sevmeyenler için eksi sınıfında da ele alabiliriz. Çünkü oldukça gürültülü bir motor. Ve tabii ki en büyük artısı da bu motorun zamansız tasarımı. MV Agusta 2003'te bu motoru çıkardıktan sonra motor hacmini büyütmesine rağmen kasayı neredeyse hiç değiştirmedi. Hala daha ya da hala daha demeyeyim de kısa zaman öncesine kadar bu motorun 800'lü, 910'lu, 1078'li her tür motorunu yaptı ama tasarımda ufak tefek değişiklikler haricinde hiçbir değişiklik yapmadı. Bu arada bizim motorumuzun üstünde 1078 yazıyor. Halbuki bu sadece bir stiker. Bizden önceki sahibi bu stikerleri bu motora yapıştırmış. Bizim motorumuz 750S. Motorun eksilerine bakacak olursak bana göre en büyük eksisi, büyük hatası motorun elektriğinin suya karşı yeterince korunmuş olmaması. Suya karşı oldukça açıkta kalan bir elektrik sistemine sahip. Yağmurlu havalarda veya ki motorları yıkadığınız zaman dikkatli olmazsanız bu size çok pahalıya mal olabilir. Diğer bir eksisi motorun servis aralığı her 6000 kilometrede. Eğer Almanya şartlarını için konuşacak olursak yedek parçasının oldukça pahalı oluşu. Bu da diğer bir eksisi. Ama öbür türlü her haliyle sizi motor sürmeye doyuracak şahane bir tasarıma, şahane bir sürüşe ve şahane bir görüntüye sahip. Evet arkadaşlar, bu motosiklet hayalinin ikinci bölümüydü. Sizlere MV Agusta Brutale 750 S'i tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Birinci videodan çok iyi tepkiler aldık. Size bunun için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz kanalımıza abone olur, bizlere destek olursanız seviniriz. Bugünlük bizden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.